takıma da başarılar diliyoruz. İyi kontrol Dilaver'den. Murat'ın üzerine girecek. Dilaver. Emrullah topu uzak kontrol. Lise doğru. Diz yükseldi. Kafa ve gol. Diz atıyor. Deplasman'da 1-0'lık üstünü yakalıyor. Büyükşehir Belediyesi Ankara Spor 5. dakikada. Fransız ve Kongo çifte vatandaşlığı var Lise'in. Bordo altyapısında. Lise içeride. Şimdi Sofyanli'ye doğru. Sofyanli baktı kaleye atmadı şuturu. Şimdi vuruş ve son anda. Soner dokunuyor korner. Diş saklamak isterken Müslüm hata desteğe geldi. Müslüm ayaklar kaldı. Sofyanli'ye bıraktı. Önünü boşalttı. Şut şans olabilir. Sofyanli vurmadı. ikinci hamle bıraktı. Emrullah şut out'a gidiyor. Çok çabuk geldi Ankara Spor. nette bir şans. Emrullah auta attı. Erdem, Erdem şimdi yanına bıraktı Adilovic, sekli top bir anda Musa Sinan yükseltti kal kafa vuruşu geliyor. Kafa vuruşu geliyor top ağlarda, top ağlara gönderen Adilovic oluyor. 1-1 oldu skor. Musa Sinan da başladı atak. Kal alanda yükseltilen top Adilovic o kadar golde. Murat, Adiloviç bıraktı. Umar iki gol önünde. Sağ kanada döndü. Bir kez daha Murat. Uzak noktada Musa Sinan. Orta yerden topu gelişine şut. Savunmadan döndü Lokman'dan. Erdem. O da şutunu atıyor. Sekti İsmail ikinci hamle. Murat kapandı. Ankara Spor yaslandı geriye. Erdem bırakıyor. Adiloviç bir kez daha. Erdem karşı karşıya. Son Erdem dönüyor. En direk ve vuruş kararı geldi sonrasında. Adiloviç, Umar, Umar sınırlı rakıptan. Umar baktı kaleye. Şut. Out'a gidiyor. Çok sert vurdu. Çok sert vurdu Umar. Sol kanada doğru gönderildi şimdi. iki gol. Sığıldı rakibinden. Önünü aldı. Bıraktı Adiloviç. Gol pozisyonu. Adiloviç vurdu. İsmail yine kurtardı. Adiloviç vurdu. İkinci kez karşı karşıya İsmail yine gol izin vermiyor. Canerden iyi döndü. Sol kanat boş. Tisler yine hareketlendi. Tisler son çizgi iniyor. Orta al alanda kimse dokunamadı. İkinci gole yine çok yaklaştı Ankara Spor. Çok tehlikeli bir ataktı bu. Canerdem alanında. Sofiani. Sofiani yüzünü kaleye döndü. Sekli savunmadan şimdi Tistel. Offset yok. Çıkarttı geriye. Müslüm yerden vurdu ama. Son anda uzandı yine Soner. Bir korner daha kullanacak Ankara Spor. 90 dakika tamamlanıyor. Samsun Spor'la Ankara Spor bir bir beraber kalıyor. Lis ve Erdem'in karşılıklı kaydettikleri golle.